Yılların rakamları ve bu yılın rakamlarını ortaya koyun. Türkiye'de daha az cinayet oluyor. Geçmişten daha az. Bunu 5-10 yılla ilgili söylemiyorum. 50 yılda, 60 yılda, 70 Bir tanesi de şehir yaşamı. Eğer o şehir yaşamı Menderes'ten itibaren hatta yani 70'li 80'li yıllarda hatta Özal hatta değiştirmek değil, aynı zamanda karşıdan gelen bir değiştirme hadisesini durdurmaya yönelik. Aynı zamanda arkadaş bu çocuklar hafız sayısı azalmıyor, devam ediyor. Ben bilmiyorum, yanlış söylüyorum.
Artıyor.
Artıyor. Daha fazla artıyor. Yine şunu söyleyeyim. Kamuda bu sayı çok